New Gaming TR'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar en fazla kıvılcım koyma şeyi yapacağız. Şimdi öncelikle iksir toplayıcılarının gelmesini bekliyoruz. Evet. Şimdi ayna da geldi, iksir toplayıcısı da. Yani iksir toplayıcılarını önce atıyoruz. En sonunda çarpı 2'de kıvılcımları atmaya başlayacağız arkadaşlar. Rakipte de kıvılcım var, yani arkadaşımızda. Ben ikinciyi de koyalım. Hemen küçük şeyleri atıyoruz. Şimdi iksir toplayıcısı geldi. Hemen atıyoruz. Çarpı 2'de kıvılcımları göndereceğiz. İksir toplayıcımızı buraya atalım. Çünkü kıvılcım 6 iksir bildiğiniz gibi. Tam geldi iksir toplayıcısından da. Hemen atıyoruz hiç bekletmeden. Aynalarla. Hemen kıvılcımları atıyoruz. Yani en fazla kıvılcımı kim atacak arkadaşlar? 7 iksir lazım. Evet, bayağı kıvılcım var arkadaşlar şu an sahada. Ve o kazandı arkadaşlar. Ve bayağı kıvılcım vardı sahada arkadaşlar. Ama benimkini asker attı. Benimkini atmadım çok. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça.